Emir gel.
Ah kuzum benim. Allah. <laughs> Çık oradan. Hadi gel babam. Yürü.
Emir gel. Gel Emir.
<laughs>
Bak.
Hadi kalk oğlum. Gel. Gel. Aferin benim oğlum. Aferin benim kuzuma.
Korkuyor mu köşede?
Gel oğlum. Gel. Ay. <laughs> Hadi gel babam. Hadi gel.
Hay Allah.
Çık oradan.
Bu sefer gelecek herhalde.
Hadi. Gel babam. Hadi kuzum. <laughs> Hadi gel. Hadi gel artık. Aferin babama. Gel. Etme. <laughs> Etme lan etme. Hadi gel.
Emir gel anne. Yavaş yavaş yavaş. Gel gel gel.
Gel babam. Bir akıllı kızıma. Hadi. <laughs> Hadi gel artık. Hadi gel.
Götünde yatırdım ha seni iyi mi?
Kaçacak o yine kaçacak. <laughs>
Aferin oğluma. Aferin benim kuzuma.
Yoruluyor çocuk yoruluyor.
Tamam artık benim oğlum yürür.
Evet.
Tamam artık benim oğlum yürür. <laughs>
Haftaya kadar görür korkma.
Dayanamıyor. Azıcık yere bile kalkıyor.
Maşallah.
Allah Allah Allah.
Kapatalım artık.